Altı siyasi parti genel başkanları ikinci kez bir çalışma yemeğinde bir araya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Demokrat Partisi Genel Başkanı Gültekin Uysal, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Deva Partisi Genel Merkezi'nde bir araya geldi. 12 Şubat'taki ilk çalışma yemeği Çankaya Belediyesi'nin Ahlatlıbel tesisinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun çağrısıyla yapılmıştı. Liderler 28 Şubat'ta yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistem sunumu ve imza törenine birlikte katılmışlardı. Babacan 5 siyasi parti genel başkanını kapıda karşıladı. Ardından çalışma yemeğine geçildi. Çalışma yemeği saat 19.35'te başladı. 6 siyasi partinin genel başkanının bir araya geldiği liderler zirvesi 5 saat sürdü. Toplantının ardından yapılan ortak yazılı açıklamada hedefimiz istişare ile derin sorunlarımıza son vermek ve her bir vatandaşımızı insan onuruna yaraşır bir yaşam ve refah standardına kavuşturmaktır. İktidarın ayrıştırma ve kutuplaştırma politikalarının tam tersine birlik ve uzlaşı ile çalışmalarımıza devam edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız denildi. Liderlerin açıklamasından ayrıntılar şu şekilde. Toplumu en geniş yelpazede temsil eden 6 siyasi parti olarak bizler, Türkiye siyasi tarihinde benzeri olmayan bir işbirliği bilinciyle kutuplaşma yerine istişare ve uzlaşmayı esas alarak güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş konusunda tam bir mütabakata varmış ve ortak mütabakat metnimizi 28 Şubat'ta milletimizle paylaşmıştık. Yarının Türkiye'sini inşa etmek üzere 12 Şubat tarihindeki toplantımızda kararlaştırdığımız işbirliği alanlarını değerlendirmek ve ilerletmek amacıyla bugün tekrar bir araya geldik. Öncelikle güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası kapsamında bir çalışma grubu oluşturduk. Geçtiğimiz ay içinde yaşanan siyasi gelişmeleri değerlendirdik ve bu bağlamda birlikteliğimizi bozmayı amaçlayan seçim kanunu teklifi üzerinde görüş alışverişinde bulunduk. Milletimizin bilmesini isteriz ki demokratik ilkelere dayanan birlikteliğimiz bu gibi siyasi mühendislik çabalarından etkilenmeyecektir. İşbirliğimizi uyum içinde sürdürmeye kararlıyız. Öte yandan hangi şartlarda olursa olsun milli iradeyi parlamentoya tam olarak yansıtmak üzere seçim güvenliğini sağlamak amacıyla bir çalışma grubu daha oluşturduk.